Efendim şimdiki ödülümüz Barkovizyon'da görebilir miyiz bakalım? Görüyor muyuz? Hiç bakmıyorum. Türkiye Gençlik Ödülleri'nde sırada en iyi müzik kanalı powertürk ve powertürk adına dijital radyo... Ne oldu? Hiç alkış gelmedi ya. Almasın. Mustafa Silici Beyefendi. Mustafa Silici geliyor. Ödülünü takdim etmek üzere Cengiz Han Güloğlu, genç iş adamı, girişimci, müteşebbis aramızda. Cengiz Han Bey takdim edecek. Evet, sahnenin ortasında ödül karşılanıyor. Gerçekten gençlik ödülleri oldu ya. Genç iş adamı Cengiz Han Güllüoğlu beyefendi, o da 94 doğumlu, Özyeğin Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisi ve powertürk adına dijital radyo sorumlusu ve yayıncısı Mustafa Silici beyefendi ödülü teslim aldı.
Herkese keyifli akşamlar. Şu anda tüm powertürk ekibi adına buradayım. Milyonlarca kişinin oy kullandığı ve yılın en iyilerinin seçildiği bu organizasyonda ödül almış olmak onur verici. Herkese teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.